Otel, müze, sinema, eğlence merkezi, açık pazar. Kazakistan'ın dev kervansaray projesi Türk iş insanları tarafından hayata geçiriliyor.
Burası bir otel değil sadece, burası sadece bir eğlence merkezi değil, burası sadece bir alışveriş merkezi de değil. Burası e, tamamen bir Kazak masalının parçası olmak için e, dünyaya dönüştürülmüş hali.
Türk dünyasının manevi başkentlerinden biri olan Türkistan'da inşa edilen kervansaray, Kazakistan tarihinden esinlenerek yapıldı. yirmi hektarlık alan üzerinde bulunan kervansaray, Hoca Ahmet Yesevi Türbesi ile de bütünleştirildi. Masallarda yer alan Tulpar'dan Zümrüt Anka kuşuna kadar pek çok figürü burada bir arada görmek mümkün. Büyük İpek Yolu üzerinde bulunan kervansarayın Nisan ayı içerisinde açılması bekleniyor.